12 farklı şehirden 19 takımın mücadele edeceği TFF 1. Lig'de 2021-2022 sezonu 13 Ağustos'ta başlıyor. TFF 1. Lig'de bu sezon İstanbul'dan 4 takım, Ankara'dan 3 takım, İzmir ve Balıkesir'den ikişer takım yer alırken diğer 8 takım ise farklı şehirlerden Süper Lig için mücadeleye katılacak. 1. Lig'de ilk yarı 27 Aralık'ta bittikten sonra ikinci yarı 7 Ocak 2022'de başlıyor. 1. Lig'in normal süresi ise 15 Mayıs 2022'de bitiyor. 15 Mayıs'tan sonra Süper Lig'e çıkacak son takım için playoff'lar başlayacak. Bu sezon TFF 1. Lig 18 takımdan 19 takıma çıktı. Sezon sonu ilk iki sıra doğrudan Süper Lig'e çıkacakken 3. 4. 5. ve 6. sıradaki takımlar Süper Lig'e çıkacak son takım olmak için yine playoff oynayacaklardır. Bu sezon 1. Lig'de son 4 sıra, yani ligi 16, 17, 18 ve 19. sırada bitiren takımlar TFF 2. Lig'e düşecek. Ligden 4 takım düşecek ama 2022-2023 sezonunda 2. Lig'den yine eskisi gibi 3 takım 1. Lig'e çıkacak. Çünkü Süper Lig'deki takım sayısı kademeli olarak 18'e düşürüleceği için doğal olarak 1. Lig'de bundan etkileniyor. 1. Lig 2024'e kadar 19 takımlı kalacak ve 2024-2025 sezonundan itibaren 1. Lig eskisi gibi 18 takımlı formatında yoluna devam edecek. 1. Lig'in 2021-2022 formatını açıklığa kavuşturduğumuza göre şimdi de yeni sezonun ilk 3 hafta programına bakalım. 1. Lig'de 1. hafta karşılaşmaları 13-16 Ağustos tarihleri arasında oynanacaktır. Sezonun açılış maçı 13 Ağustos'ta geçen sezon Süper Lig'den düşen Gençler Birliği ile yine geçen sezon 2. Lig'de şampiyon olup 1. Lig'e çıkan Eyüpspor arasında oynanacaktır. 14 Ağustos Cumartesi karşılaşmalarının ilkinde geçen sezon 2. Lig'de şampiyon olup 1. Lig'e çıkan Manisa Futbol Kulübü İstanbulspor deplasmanına gidiyor. Günün ikinci maçında geçen sezon Süper Lig'den düşen Denizlispor 1. Lig'deki ilk maçında Bandırmaspor'u ağırlıyor. Günün son maçında Balıkesirspor evinde Boluspor'u ağırlıyor.
15 Ağustos Pazar günü 4 karşılaşma oynanacak. Geçen sezon Süper Lig'den düşen Ankaragücü 1. Lig'deki ilk maçında Tuzla Spor deplasmanına gidiyor. Geçen sezonun iki iddialı ekibi Keçiörengücü ve Altınordu bu sezonun ilk maçında Ankara'da karşı karşıya geliyor. Menemen Spor geçen sezon Süper Lig'den düşen Erzurumspor'u ağırlıyor. Pazar gününün son maçında ise Bursaspor evinde Adanaspor'u ağırlıyor. İlk haftanın son karşılaşması 16 Ağustos Pazartesi günü Kocaeli Spor ile Ümraniye Spor arasında oynanacaktır. Kocaeli Spor hatırlanacağı üzere 2. Lig'de playoff'larda şampiyon olarak 1. Lig'e çıkmıştı. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Bu sezon ligde 19 takım olduğu için her hafta bir takım haftayı bay olarak geçecek. İlk haftanın bay takımı Samsunspor oluyor. Samsunspor ilk haftayı bay olarak geçiyor. 1. Lig'de ikinci hafta 20-23 Ağustos tarihleri arasında oynanacaktır. İlk haftanın açılış karşılaşmasında geçen sezon playoff'larda Süper Lig'in kapısından dönen Samsunspor 20 Ağustos'ta evinde Balıkesirspor'u konuk ediyor. İkinci hafta cumartesi karşılaşmalarında Eyüpspor evinde Ankara Keçiörengücü'nü, Adanaspor evinde Gençler Birliği'ni, Altınordu ise evinde Tuzla Spor'u ağırlıyor. 22 Ağustos Pazar günü 4 karşılaşma oynanacak. Günün ilk maçında Menemen Spor Bandırma Spor deplasmanına gidiyor. Günün ikinci maçında Ümraniye Spor İstanbul Spor'u konuk ediyor. Üçüncü maçta Ankaragücü evinde Kocaeli Spor'u, dördüncü maçta ise Manisa Futbol Kulübü evinde Denizli Spor'u ağırlıyor. İkinci haftanın son karşılaşması 23 Ağustos Pazartesi günü Erzurumspor ile Bursaspor arasında oynanacaktır. İkinci haftayı bay geçen takımımız ise Beypiliç Boluspor oluyor. TFF 1. Lig'de 3. hafta karşılaşmaları 27, 28 ve 29 Ağustos'ta oynanacak. Haftanın açılış maçında Tuzla Spor 27 Ağustos'ta evinde Boluspor'u ağırlıyor. 28 Ağustos Cumartesi günü Keçiörengücü evinde Adanaspor'u, Kocaeli Spor evinde Samsunspor'u, Bursaspor evinde Eyüpspor'u, Menemen Spor ise evinde Ümraniye Spor'u ağırlıyor. 29 Ağustos Pazar günü de 4 karşılaşma oynanıyor. Gençler Birliği evinde Manisa'yı, Erzurumspor evinde Bandırma Spor'u, Denizli Spor evinde Ankaragücü'nü ve İstanbulspor evinde Altınordu'yu ağırlıyor. Üçüncü haftayı bay olarak geçen takımımız ise Balıkesirspor oluyor.
1. Lig'de 3. haftadan sonra lige milli ara veriliyor. Türkiye FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde G grubunda 1 Eylül'de evinde Karadağ ile, 4 Eylül'de deplasmanda Cebeli Tarık ile, 7 Eylül'de ise evinde Hollanda ile karşılaşacak. Bu 3 milli maçın ardından 4. hafta muhtemelen 10-13 Eylül arasında oynanacaktır. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda spor paylaşımlarımız devam ediyor. Abone olup zil işaretine tıklayarak paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.